Dünyaya gözlerimi açıp odama ilk getirildiğimde yalnızca iki renk gördüm. Siyah, kırmızı. O an anladım ki benim yuvam bu iki renkten ibaret. Şimdi yeni yuvamdayım, yeni stadımızda. Büyüklerim yıllarca eski stadımızı nasıl bir mabede dönüştürdülerse ben ve arkadaşlarım da SS'imin peşine düşeceğiz bu statta. Bu sıralar tek hayalim bu. Ediz'in, Sinan'ın hayali neyse benimkisi de aynı.
İşte o büyük gece, şampiyonluk gelecek, bu sevgiyi
Dedemin dilinden düşürmediği Sevilla zaferi gibi ben de öyle bir zafer yaşamak istiyorum. Kıl payı kaçırdığım UEFA macerası neden bir daha yaşanmasın? Çok zor olmayacak biliyorum. 15 günde bir bayramı yaşadığımız o tribünler, o taraftar, bizler, ben hak ediyoruz bunu. Ayakları şişene kadar zıplayanlar, sesleri kısılana kadar bağıranlar, davulu patlatana kadar tokmağı vuranlar. Forma aşkının, arma sevdasının kitabını yazar bu taraftar. Espana ile başlar, çifte telliyle biter bizim maçlar. Deplasmana buraya gelen abilerim biraz korkarlar bu taraftardan. Çünkü onların nüfus cüzdanlarında yazan şehrinin takımını tuttuğunu bilirler. Bazen tribünde, bazen ekran başında, bazen de radyonun başucunda atar yürekler. Ama ben her zaman takımın yanındayım. Eskişehirspor'un maçı varsa eğer o gün bilin ki ben stattayım. Ama bu aralar biraz karamsar etrafımdakiler. Eskişehirspor'un kümede kalamayacağını söylüyorlar. Stadyum yükselirken takımın düşeceğini ima ediyorlar. Neyse ki benim hala umudum var. Benim gibi düşünen yürekler varsa benim yüreğimde onlara yer var. Hem düştüğümüz yerden kalkarız da bence önemli olan düşmeden bir an önce ayaklanmak.
Top ağlarda gol! Eskişehirspor beraberliği yakalıyor 61. dakikada.
Büyükler hep şöyle der: her maç bir final. Biz artık her maçta bir final seyredeceğiz. Ve her maç Eskişehirspor'un geleceği için bu takıma destek vereceğiz. Ne olur siz de öyle yapın. Bizlerin bu statta yaşayacağı zaferi düşünün. Karamsarlığı unutun, bizim elimizden tutun. Umutsuzluğu yıkın, geleceğimize sahip çıkın.
Sen de Eskişehirspor'u destekliyorum diyorsan SS yaz 2965'e kısa mesaj gönder. Onların geleceğine sahip çık.